Evet arkadaşlar, merhaba. Geçen videomuzda böyle evde kalın, keyif yapın filan video çekmiştik. Orada bir tane şarkı söylemiştik. O şarkımızı Nil çok beğenmişti. Esra teyzem çok beğenmişti. Bu yüzden de o şarkıyı bir de başka şarkıları falan biraz söyleyeceğiz. Başlayalım. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Evimde odamda ne işin var ama bıktım artık senden. Bir de artık keşke durup durup aklıma gelmesen. Anlatsam anlamazsın, mevzu büyük kalbimden. Evimde odamda ne işin var ama bıktım artık senden. Bir de artık keşke durup durup aklıma gelmesen. Anlatsam anlamazsın, mevzu büyük kalbimden. Bir şarkı daha söyleyelim mi? Söyleyelim. Nil, bunu yerken lütfen söyleme. Ben sadece böyle kafanı salla falan.
Böyle.
Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen. Eğer hislerinden pek emin değilsen, aradığın aşksa en güzelinden. O zaman başka açılır kapılar, hazırım dünden. O sen olsan bari, sen olsan bari yo, sen olsan bari, sen olsan bari, hazırım diyorum dünden. Düşmüyorsun dilimden, olan olmuş zaten. O sen olsan bari. Bendeki bu sihri keşke görebilsen. İnan oynatırdım aklını yerinden. Aradığın aşksa en güzelinden. O zaman başka açılır kapılar, hazırım önden. O sen olsan bari, sen olsan bari yo, sen olsan bari, sen olsan bari, hazırım diyorum dünden. Düşmüyorsun dilimden, alan almış zaten. O sen olsan bari, evde kal. Diğer şarkıya geçelim mi? Geçelim. Hangi şarkının? En sevdiğim. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç. Ne de?
Sakın yemi yeme.
Balıkçı Hasan geliyor. Ortasını
atıyor.
Tamam. Diğer şarkı geçeyim. Bunu pek iyi söylemeyeyim. Daha dün annemizin yollarında koşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okulu olduk, sınıfları doldurduk. Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Her şey böyle de ben üçüncü sınıf. Neyse, bitiriyorum videoyu. Hashtag evde kalın, evde kalın, evde kalın.
Balkonda gezinin.
<laughs> Evde kalın.